Merhaba, ben Mustafa. B bir seviye Daily Turkish Video Podcast'e hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bağışıklık sistemini güçlendirebilir miyiz? Bağışıklık sistemi vücudumuzu hastalıklara karşı koruyan ve sağlıklı kalmamızı sağlayan çok önemli bir sistemdir. Virüsler, bakteriler ve zararlı mikroorganizmalar her gün çevremizde bulunur. Bağışıklık sistemimiz bu mikroplara karşı vücudu savunur ve hastalanmamızı engellemeye çalışır. Bu nedenle bağışıklık sisteminin güçlü olması hastalıklara yakalanmamak için çok önemlidir. Peki, bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirebiliriz? Aslında bazı sağlıklı yaşam alışkanlıkları ile bunu yapmak mümkündür. Öncelikle dengeli ve düzenli beslenmek gerekir. Her gün yeterli miktarda sebze, meyve, tam tahıllar, süt ürünleri ve protein içeren gıdalar tüketmek bağışıklık sistemimizi destekler. Öncelikle, özellikle C ve D vitamini açısından zengin olan besinler bağışıklık hücrelerinin düzgün çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca günde en az altı sekiz bardak su içmek vücudun toksinlerden arınmasını sağlar. Bu da bağışıklık sistemini olumlu yönde etkiler. Uyku düzeni, uyku düzeni de bağışıklık üzerinde etkilidir. Yetişkin bireylerin her gece en az yedi saat kaliteli uyku alması gerekir. Uyku sırasında vücut kendini yeniler ve dinlenir. Uykusuzluk vücut direncini azaltır. Bunun yanında düzenli fiziksel aktivite bağışıklık sistemini canlandırır. Haftada en az üç gün egzersiz yapmak bağışıklık hücrelerinin daha etkili çalışmasına destek olur. Son olarak stres yönetimi çok önemlidir. Kronik stres bağışıklık sistemini zayıflatabilir. Bu yüzden gevşeme teknikleri, hobiler ve sosyal destek kaynakları ile stresle başa çıkmak sağlığımızı korur. Sonuç olarak sağlıklı bir bağışıklık sistemi için dengeli beslenme, yeterli uyku, düzenli egzersiz ve stres kontrolü bir bütün olarak değerlendirilmelidir.
Bu alışkanlıklar sayesinde hastalıklara karşı daha dirençli bir beden mümkün olabilir. Bağışıklık sistemi <clears throat> hepimiz için çok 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 önemli bir e, sistemdir ve hepimizin vücudu bağışıklık, hepimiz vücudumuzun bağışıklık sistemini evet güçlendirmeliyiz ve güçlü bağışıklık sağlıklı bir hayat demektir. Bu metni lütfen birkaç kez dinleyin ve yeniden yeniden siz yüksek sesle, lütfen yüksek sesle okuyun. Ayrıca bu kelimeleri çalışabilirsiniz. Evet, mesela mikroorganizmalar, evet ortak kelime, başka ortak kelime var mı? Evet, burada sadece bir ortak kelime var. Ve bu kelimelerle ilgili lütfen kendiniz cümle yazabilirsiniz. Ve ayrıca bu sorulara cevap verin. Evet, bağışıklık sisteminin temel görevi nedir? Bu sorulara cevap verirseniz ve bu sorulara bu metin içinde cevap verirseniz sizin için çok çok faydalı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.